Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bir de Roblox'ta uçma hilelerini size bir de test edeceğim. Bu uygulama var. Bunu yazdığınızda aşağı sağ tarafta ve aşağıda bir tane promo kodu çıkacak. Oraya uçma gibi olan şeyi yazdığınızda uçuyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu size de tam bunu yapmak için 3 adet size için oyun getirdim işte. Bir oyunumuz bu. 2 Bed Wars, bir üçüncü Brookhaven. İlk önce Brookhaven'dan başlayalım. Çünkü en sondaki oyunu sakladım. Çünkü onda oluyordu işte. Ben bir seferde onda denedim, olmuştu. İşte arkadaşlar onu hepinize göstereceğim. Bir tane promo kodumuz var. Onu hemen yazacağız ve sağ aşağı tarafta istediğim promo kod resminin orta resmi çıkacak. Onu da oraya ne yazarsak olur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar karakterim noob olduğuna bakmayın. Böyle güzel bir tane noob yapmışım. Tam noob değil. Ama elbiseyle pantolonu simsiyah. Elbisesi gridir çünkü siyah yaptığımda olmuyordu işte. Bile noob olduğuna bakmayın. Çepı çekik karakteri düzeltme yaptım da oluyor arkadaşlar. İşte oyun yüklemesindeki oyun yüklemesi olmaz arkadaşlar. Çünkü oyun yüklemediğini göremiyoruz. Tam yüklendi mi? İşte promo kodlarımızı yazalım. İlk promo kodumuz şöyle bir şey, bakın bu. Yazdım. Gelmedi. Arkadaşlar bu Brookhaven'da olmuyor. Gelin çıkalım. Gelin Bed Wars'a girin. Bakın Bed Wars'ta da olacak mı? Arkadaşlar şimdi Bed Wars'a giriyorum. Bed Wars. Bed Wars. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar size Roblox'ta bir tane bedava eşya nasıl alınır size onu göstereceğim. Böyle gözlük çok güzel. Onu nasıl bedava alırsınız onu göstereceğim işte. Onu DD2 videomda göstereceğim. Bir de arkadaşlar videoma bol bol like atın, kanala abone olun, tüm şekilde bildirim açın çünkü ikinci bölüm geldiğinde çok fazla şaşıracaksınız. Sizlere bedava eşya ve uçma hilesini tam tamı nasıl göstereceğim. Şu an şimdi bu Bed Wars'a girdim. Bed Wars olacakmış. Hemen promo kodumuzu yazalım arama kısmına. Ya, direkt şu hızlandırıcı açacağım. Belki oynarız ama oynamayacağım. Oynamayacağım. Bir iki tane bir boncuk yüzü yapacağım. Bir tane boncuk yüzü yapmayacağım. İlk önce boncuk yüzüsünü yapıyorum. Bu boncuk yüzü bunu yaptım. Promo kodumuz gelmedi. O zaman şimdi gözlüğü yapıyorum. Göz. Göz.
Evet arkadaşlar, yine gelmedi işte. Onun için çıkıyorum oyundan. Oyundan çıkacağım ve üçüncü oyunuz. Burada kesin olacak. Bu kesin oluyor. Bakın bu oluyor arkadaşlar. Bu oluyor. Yeminimi atayım bu oyuna var ya, bu oyun promo kodlar gelmiş. Bakın adam üstüne görüyoruz mu? Bak burada ne yazıyor. Daha sabah bir tane silahlı olan özel hareket adamın üstünde bir şey yazıyordu. Ne diye bizim yazdığımız şeylerde böyle nokta gibi şeyler vardı değil mi? Adam da öyle yazdı. Şimdi o sabahki adamın yazdığı şeyi ben de yazdım. Şu oyun var ya daha. Şurada oyuna girdiğimiz anda bir resim çıktı. O adamın üstünde ne yazıyordu unuttum. Bir dakika telefonumda bir bakayım arkadaşlar. Telefonumda oyunun ismi, oyunun ismi nedir? İşte telefonumda Roblox'a girdim. Eğer oyun yüklemezse çıkıp yeniden girecek. Çünkü genelde telefonun orijinallik bir tane telefonum işte. Orijinal olduğu için o eğer sağ yüz sol tarafta ve sağ tam yukarı sol tarafta eğer mavi şey çıkmazsa o zaman oyunum açılmaz ve çıkmadı. O zaman çıkıp yine giriyorum şu anda Roblox'a. Evet işte çıkıp Roblox'a giriyorum şu anda. Mavi şey çıksın hadi, mavi şey, mavi, o mavi. Ha, mavi şey çıktı. İşte telefonumdayım şu anda, onun ismine bakacağım. Onun isminin üstünde bir tane özel hareket gibi adam vardı. Onun üstünde bir tane şey yazıyordu. Ne yazıyordu? Hatırlayayım, bir şey yazıyordu işte. Direkt şu anda bekliyorum oyun yüklemesini, güncellenmiş. Arkadaşlar oyun direkt güncellenmiş. İşte oyun direkt güncellenmiş. Böyle bir şey yazıyorduk. Neyse bunu de bunun ikinci bölümün bu videomuzda sonra şu hem kodumuzu yazın. Böyle açıp bunu yazın ve fokus fokus. Aşağıda ne çıkıyor? Ben sol aşağıda ne çıktı? Niye yok? <coughs> Ne dersek? Ben şimdi ben uçma hilesi yazacağım bakın. Bakın ba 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 ba. Görüyor musun bak kardeşim, uçuyorum uçuyorum. Ay, uçamıyoruz. Nasıl uçuyorduk? Abi uçacağım. Bak aşağı uçuyorum. Roblox'taki uçmanın aynısı işte. Arkadaşlar biz bak sağ aşağıda çıktı. Arkadaşlar işte bakın şurada hacker'ım sanki. Beni zannediyorlar hacker ama şuradakiler de uçuyor. Bak şurada bir tane beacon var, o da biliyor. Aşağı oyuna bir şey yazdığımızda bir tane şu şöyle Bunu yazıyoruz. Bakın aşağıda, sağ aşağıda ne çıktı? Bir tane resim çıktı arkadaşlar. Onu yazdım. Bir onu yazdık arkadaşlar size bir de. Benim yazdıklarımı yazın. Oyunda ne olacağını şaşıracaksınız. Sadece benim yazdıklarımı yazın arkadaşlar. Size benim yazdıklarımı yazın işte. Benim yazdıklarımı yazın. Şaşıracaksınız işte. Diyeceksiniz ki abi sen bunların hepsini nasıl biliyorsun? Acaba bunun hepsini YouTube'dan, TikTok'tan işte. TikTok'takiler, YouTube'dakiler çıkınca hemen söylüyorlar. Ben de size videoyu çekmeye başlıyorum. Buraya giremiyoruz ya. Evet, giremiyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi abi. Aslında ki hacker gibi değil miyim? Bakın uçuyorum. Mesela ben buraya yazacağım. Başka insanları uçurmak istiyorum. İnsanların ismini telefonuma yazıp telefonumdan da onları uçuracağım. Şimdi telefonumdan geldim. İnsanların ismi işte burada bakacağım. Burada insanlar nasıl ismi var? Onlara uçurma kodu yazacağım. Yazdım şifremi. Böyle bir tane nasıl bir tane biri var? Güzel bir. A, bacon. A, bacon var. Onu banlasam mı? Kanka banlamayacağım. Ben arkadaşlar sizler için var ya biliyorsunuz ne yapacağım. Artık Roblox'a girdim yanlışlıkla. YouTube'a girip yazacaktım. Ay YouTube'dan değil, mecbur olacak. Adamın ismi neymiş? Direkt yazdım. E harfinden başlıyor. E'den E. E'den başlıyor. Gerisi yine E. Komple E olursa yine E. E harfi komple E mi şimdi? Ve bitti bu kadar. Yok la daha 4 3 2 var. İşte burayı da bir şey olmaz arkadaşlar. 4 bir dakika hadi 2 4 3 2 4 3 2. Şuraya hemen yazın 4 3 2 4 3 2 4 3 2 ya da yazdım. Ben adam ismini yazdım şöyle. Hala yanlış yazdım bir şeyi. Yazıyorum, onu uçuracağım arkadaşlar. O ismi yine E ve 4 3 2 uç. Evet arkadaşlar şöyle promo kodumuzu denedik, oldu mu? Bilmiyorum adam nasıl biri bir bakayım nasıl. Böyle Robux olan bir tane biri işte. Bu mu? Bir dakika bu buna. Yok böyle etrafı renkli bir tane bir şeyle kaplı şu mu? Yok da bu bacon. Yok ya abi yok. Ha, şurada ya. Yok bu da değil. Neyse arkadaşlar o uçar belki bu o uçarken buraya gelmişti. Biz de bu kere. Neyse işte bir videomuzun sonuna geldik. İkinci bölüm gelmesi için direkt like atıp kanala bildirim aç. Arkadaşlar ikinci bölümü geldi. Biliyoruz bildirimleri nasıl tüm şekilde açar. Abone şu an basın direkt bildirim resmi çık çık. Artık görüşürüz.